Kısa bir bilgi alalım.
Evet, Kaymakam Bey.
Buyurun.
Bugün malum Dünya Çevre Günü 5 Haziran. Biz de Görele Kaymakamlığı ve Belediyesi olarak bu özel günde ekibimizle birlikte özellikle sahil kısmındaki çöplerimizi temizleyelim istedik. Hem belediye başkanımız hem bizler bu konuda öncülük yapmak istedik. Duyarlılık oluşturmaya, farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. İnşallah faydası olur. Herkesin Dünya Çevre Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Buyurun başkanım.
Ben de aynı şekilde Kaymakam Bey'in sözlerine katılıyorum. Dünya Temizlik Günümüz, Çevre Günümüz kutlu olsun. Bir farkındalık oluşturmak amacıyla beraber bugün buradayız. Şunu söylemek istiyorum. Tabii toplamış olduğumuz çöplerimiz niteliğine baktığımız zaman bunu insanlarımızın yaptığı, yerken içerken almış oldukları ürünleri aynı şekilde kayaların arasına sahile bıraktıklarını tespit ediyoruz. Onlardan ricamız, dünya hepimizin, Görele'yi bırakın, dünya hepimizin. Lütfen ürettikleri çöpleri de yanlarına taşıyıp çöp kutularına koyarlarsa hem buradaki insanlarımız yorulmaz hem de temiz bir çevreye ulaşırız diyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Alalım.
İyi günler. Aleykümselam, hoş geldin. İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Buyurun. Geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Zeki Adıgüzel. İstanbul'dan geliyorum.
Hoş geldiniz.
İnşallah.
Meslek?
Meslek aşçıbaşıyım.
Aşçılık. Aşçıbaşısınız.
Evet.
Çok güzel makarna çeşitleri yapıyor musunuz? Balık çeşitleri yapar mısınız?
Balık, makarna, kebap, et, ızgara, steakler,
Evet.
İnşallah salatalarımız olacak değişik. Şef salataları. Etli, tavuklu, balıklı, yani peynir çeşitlerinden oluşan, Akdeniz yeşilliklerinden oluşan salatalarımız. Bunları koyacağız hocam.
Meslekte kaçıncı yılınız?
Meslekte 32.
Maşallah.
82'den beri bu işteyim.
Bundan sonra Görele'desiniz değil mi?
İnşallah. Burada olacağız.
İnşallah. İnşallah.
Yunus Bey'le, Mustafa Bey'le, onların gençleriyle burayı işleteceğiz, yürüteceğiz.
Peki. Teşekkür ederim kısa sohbet için.
Rica ederim hocam.
İnşaat sektörü nasıl gidiyor?
İnşaat sektörü hepimizin bildiği gibi memleketteki ekonomik duruma bağlı olaraktan, yani satışlar boyutundan olsun, maliyet boyutundan olsun pek iyi sayılmaz şu sıralar.
Görele'de ev kiraları nasıl?
Ben kira konusunu bilmiyorum. Bizim müşteriler, yani bizim Görele'de şimdi kira yatırımı için ev alan olmadığından dolayı biz kira konusunu pek bilemeyiz yani.
Ev kiralık... Hı hı. Kiralık ev arayan çok da onun için sormuştum.
Evet, doğrudur, ben de duyuyorum.
Evet. İnşaatlarınız devam ediyor. Nerelerde inşaatlarınız var şu anda Görele'de?
Yeşiltepe, Bozcaali, Bahçeli Evler ve Sayfiye'de inşaatlarımız var.
Diğer ilçelerde var mı? Tirebolu'da, Espiye'de
Tirebolu'da var.
var diyorsunuz. Peki afiyet olsun. Teşekkür ederim bu kısa sohbet için. Vehbi Bey görükmüyordunuz. Neredeydiniz?
Diyarbakır'daydım.
Diyarbakır'a gittiniz. Ne, hayır mı?
Hem gezmeye hem ziyarete hem de Diyarbakır'ın şampiyonluğunu kutlamaya.
Peki Diyarbakır'ın da yıllara göre değişkenliği nedir?
Korkunç.
Ne gibi gelişmeler olmuş Diyarbakır'da?
Diyarbakır'da başka bir metropol olmuş ya Diyarbakır. Tabii tabii.
Tanıyamadın değil mi?
Yok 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 yok.
Senin zamanından.
Eski Diyarbakır. Aradan yıllar geçti ya.
Ne kadar kaldın burada?
10 gün.
Ne yaptın 10 günde?
Arkadaşlarla oturduk. Sohbet, muhabbet. Eski günlere yad ettik.
Ondan sonra da kaç yıl Diyarbakır'da top koşturdun?
10 sene. 10 yıl.
10 sene top koşturdun.
10 sene.
Kaç gol attın?
Bilmiyorum ki ya. 4 sene gol kralı olmuştu işte.
O 4 sene üst üste gol kralı oldu.
Tabii tabii.
Bayılırım. Güzel yerler var.
Tabii ki güzel.
Ben Frankfurt'ta kaldım.
Frankfurt'u bilirim. Heidelberg'i bilirim. Oralar hep yerine içim.
Münih'te kaldım.
Münih'i bilirim.
Çok güzel. Münih çok hoşuma gidiyor.
Benim Münih hiç hoşuma gitmez. Benim en çok hoşuma giden yer Heidelberg. Bomba düşmemiş, eski binalar, eski caddeler, şahane bir yer.
Eski binalar.
Ben defalarca gittim oraya, o kadar beğendim.
Heidelberg Üniversitesiyle meşhur.
En eski, dünyanın en eski üniversitesi orada, Heidelberg.
Evet. Evet.
Oradan gittim ileri, Frankfurt'a geliyorum.
Yakın Frankfurt.
Frankfurt'ta o kuleye çıktım ben.
Doğru.
Televizyon kulesi. Stuttgart'ta Harda'ya çıktım. Etrafı seyretmek için.
Frankfurt'ta benim hanımın yeğeni oturuyordu. Rahmetli oldu.
Evet.
Sizin orada bir ilişkiniz kaldı mı Almanya'da?
Efendim?
Almanya'da bir ilişkiniz kaldı mı?
Çoluk çocuk var mı orada aşağı?
Ben hala oradayım. Yeni geldim daha.
Ha, gidiyor geliyorsunuz.
Çocuklarım orada.
Çocuklar orada kendi gurbetçen geleli. Kaç yıl oldu geleli?
Hocam bizi çekiyorsan özel şeyler konuş.
Sesi de çekiyor mu hocam?
Tabii. Abdullah sen görünmüyorsun. Neredesin?
Teşekkür ederim. İyi günler hocam.
Neredesin? İyi günler.
Hocam Abdullah Bey düğüne katılacak birazdan.
Kimin düğünü varmış?
Evet. Rıfat var ya bizim sağlıkçı, ambulans şoförü amcamın oğlu. Onun düğününe katılacağım.
Rıfat Öztürk'ün düğünü var.
Oraya geldi.
Evet.
Neco'yu da çek hocam. Geleceğin.
Geleceğe davetlisi.
Harita mühendisi hocam inşallah.
Güzel, çok güzel. Harika.
Aslında burada dur, pazartesi sabah mı alsam ya?
Hocam.
İyi günler.
İyi günler hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çamaşır makinesi ne kadar?
Hocam yeni teknoloji.
Evet.
Buyurun.
Çamaşır makinesi ne kadar?
Çamaşır makinelerimiz 2650 liradan başlıyor efendim. Kredi kartlarına 7-9 taksit seçeneğiyle.
Buzdolabı.
Buzdolaplarımız, yani tavsiye edebilecek olduğumuz buzdolabımız 4000 lira civarında başlangıç fiyatları hocam. Şu faturanız.
Teşekkür ederim.
Zarfın içerisine koydum. Biz teşekkür ediyoruz hocam.
Bu kadar yeter. Kısa, kısa, kısa.
Ama devletle alakalı güvenlik açısından problemleri olan, yetkili olan veya devlet güvenliğiyle alakalı problemler olanlar temizlenmiyor. Bu 1000 kişinin içinde 4 1000 10 tane de sigara çıkar.
İyi günler hocam.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Çok şükür iyi gidiyor Allah'a şükür.
Başladın.
Başladık Allah'a şükür.
Gelen giden oluyor.
Oluyor oluyor şu anda gelen gidenimiz var Allah'a çok şükür.
Şimdi nereye gidiyorsun?
Şu anda siparişe gidiyorum.
Buyurun o zaman.
Tamam. İyi günler hocam.
Buyurun.
Görüşmek üzere.
Hadi iyi günler.
Buraya da aktar açılırmış.
Görele Spor.
Buyurun, nedir o konu?
Görele Spor'da adaylığımızı açıkladık hocam. Başkana kadar evet.
Ne zaman?
Yeni başkan adayımız.
Ne zaman?
12'sinde kongre var.
Kongremiz var.
Olmasa 19'una ertelenecek. 12'sinde çoğunluğu sağlarsak biz vereceğiz. Alacağız Allah'ın izniyle. Görele Spor'u altyapıya önem vererek gerekli yere getireceğiz.
Altyapı.
Tabii hedefimiz önce ufak ufak.
Kaç tane aday var?
Sonra şu anda 2.
Kim o?
Bilmiyoruz tabii, söylentiler var ama hocam bilemiyoruz.
Kim? Biri siz, biri?
Biri şu andaki mevcut başkan Murat Coşkuner.
Evet. Diğeri de sizsiniz.
Diğeri de biziz. Biz Görele gençler olarak tüm top oynamış, futbola gönül vermiş, Görele herkesi toparlayıp güzel bir genç oluşumla beraber az bir bütçeyle beraber Görele çocuklara sahip çıkıp yolumuza devam etmek. Bu altyapıyı kapatmamak, altyapının tüm kategorilerini devreye sokarak bizim çocuklarımızı kahve köşelerinden, internet köşelerinden, evlerine çıkartıp sahalara getirmek.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi hocam biz teşekkür ederiz. Destek.
İyi günler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba hocam.
Merhaba. Bu motosiklet hakkında kısa bilgi verir misiniz bana?
Tabii ki bu yüzlük bir motordur. Şehir içi kullanımlar içindir genellikle.
Stop ederseniz sesinizi daha iyi duyarım.
Tabii şöyle kapatayım.
Evet.
Bu yüzlük bir motordur. Şehir içi kullanımlar için aslında çok daha idealdir. Ama kısa mesafede dinlendirerek kullanabilirsiniz. Yani 5 ya da 10 kilometre mesafe kullanarak o kullanım esnasında birer böyle bir 5-10 dakika dinleterek daha doğrusu kullanabilirsiniz. Eğer o 5-10 dakikayı almazsanız sıkıntı olur. Çünkü şişme yapar. Yani şehir içi kullanımlar için çok daha uygun bir motordur.
En uzun yol nereye gittiniz?
Tirebolu'ya gittik. Tirebolu tünelinden de geçtik.
Tünellerden geçerken neye dikkat ediyorsunuz?
En çok dikkat ettiğimiz şey tabii ki kıyafetinize çok dikkat edeceksiniz. O çok önemli. Kıyafetiniz sizleri görmeleri için. Bu çok önemli. İkincisi farlarınıza çok dikkat edeceksiniz. Üçüncüsü de bu araç olmadığı için haliyle kaportası sizsiniz. Karşıdan gelen herhangi bir hayvan olabilir. Bunlara da çok dikkat edeceksiniz. Etmezseniz tabii ki sizin için büyük risk taşır. Çok zevklidir. Motosiklet kullanması çok zevklidir ama bir o kadar da risklidir çünkü kaportası sizsiniz.
Evet. Peki yağışlı havalarda motosiklet sürerken nelere dikkat edeceğiz?
En çok dikkat etmeniz gereken husus gayet yavaş, ağır gitmeniz gerekiyor. Ön freni hiç kullanmamanız gerekiyor herhangi bir problemde ne olursa olsun. Çünkü yine az önce söylediğim gibi motorun kaportası sizsiniz. Her şeyle karşılaşabilirsiniz. Onun için yavaş, sakin, yine farlarınızı yakarak devam etmeniz gerekiyor. Yani budur. Evet.
Teşekkür ederim.
Çok rica ederim. Sağ olun. İyi günler diliyorum.
Size sağ olun, iyi günler. Görele'de kiralık ev sorunu varmış. Nedir?
Görele'de aşırı derecede merkezde evlerde sıkıntı var. Kiralar çok yüksek.
Hı hı.
Gurbetçiler geldi. Bir de burası biliyorsunuz artık turizm bölgesi. Görele köy değil. Bunu insanlar anlasın. Sahil kesimi ve yeşillik. Bu Akdeniz'de ve Ege'de yeşillik yok.
Yani sadece Karadeniz'de olan bir yer. Yeşilli doğası ve denizli. Burası pahalı bir bölge. Bu pandemiden dolayı daha çok pahalandı. İnsanlar yatırım yapmaya başladı. Özellikle yurt dışındaki vatandaşlarımız. Fiyatlar bayağı yüksek. O yüzden eliniz geldiği sürece uygun daireleri kaçırmasınlar. Çünkü doğal gaz da gelecek, daireler daha çok yükselecek.
Doğalgaz ne zaman gelecekmiş?
Bir yıl içinde büyük ihtimalle gelecek. Çünkü onun yazılımı geldi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.